Yani yolculuğu biz vardığımız yerde başlatıyoruz tatili.
Bravo.
Ulan tatil evden çıktığında başlıyor.
Kesinlikle.
En keyifli yeri ya.
Evet, bravo.
Müthiş.
Evet ya.
Anladın mı? Yani yolculuk esas var olan.
Abi sen...
Biz varacağımız yeri düşünüyoruz. Yani bir gün böyle e, gençtim de yani işte gene kırklı yaşlardayım falan. Bodrum'dayız. Çocuklar böyle arkada konuşuyorlar. Gani Müjde ile beraber oturuyoruz bir yerde. Çocuklar arkada konuşuyorlar, gençler böyle. İşte ben e, çıktım evden, bastım gaza, dört buçuk saatte girdim Bodrum'a. Öbürü diyor ki ben o nasıl geldim, ben beş saatte geldim. Öbürü diyor ki ben işte dört saatte, ben bir keresinde dedim ki arkadaşlar biz bir buçuk saatte geldik. Nasıl? Uçakla? Lan manyak mısın bu? Bir an önce gelme. Arabayla niye geliyorsun?
<laughs> Madem bu kadar önemsiyorsun.
Araç yanlış değil mi? Yanlış araç.
Ya bak arabayla geleceğin zaman sakin sakin geleceksin abi.
Evet, on saatte gel.
Bir gireceksin, o sarı tabelalar var, köy tabi. Oraya bir gir. Abi oradan bir geç, oradan bir mısır ye.
Evet. Bak, o kadar güzel bir yere baktın ki ben mesela ben e, şeyi çok severim. Köy kahvesi çok severim. Böyle işte en son Bodrum'a giderken böyle arkadaşa diyorum ki ya abi şuradan bir köye girip gidelim. Bir köyün kahvesinde bir çay içelim sonra gidelim. Bak o, o kulakları çınlasın. O da ya ne yap ne kahvesi ne köyü hani biraz önce gidelim der. Ben de ona sürekli şey derim işte ya şu köye uğrayalım derim.